İleride bir Avrupa'nın kapıları falan açılırsa vaktiyle bu kapatalım inşallah.
Başımız açıklansın hadi işte. Uçan Hadi hem neden? Kimse kapıyı açık Şadan.
İnsanların ağzından çıkan lafı, sözü, dergah büyükleri dört kısma ayırdılar. Birine yançaklı, boşboğazlık dediler. Ne dünya fiydası var, ne ahiret fiydası var. Allah'ın bunlardan hizmeti inşallah. Evet. İkinci lafın sözüm adına istişare dendi. Efendim, selam merhabadan sonra nasılsınız kardeşimiz? Halimizden, hayatımızdan memnun musunuz? Anan sağ mı? O bana selam söyle. Bu istişaredir. Fazla uzatmamak şartıyla. Üçüncü lafın sözün adı sohbettir. Sohbet ise bizim ecdadımızdan, sevgili peygamberimizden kaldı. Bütün sahabenin sahabeliği sevgili peygamberimizin sohbetiyle sahabe oldular. Evet, Allah'ın emriyle oldular başka. Yalnız cehalet devirleri meydanda. Ne zamanki iki cihan güneşi üzerlerine doğdu, ayet, hadis, söz, sohbet oldular. Ne oldular? Allah'a kul oldular. Şimdi biz de onların taklitlerini yapıyoruz, izlerinden gidiyoruz. Allah'ım ha izlerinden ayırmasın. Evet. Sonra sohbetin evinin bir adı daha vardır. İlmi batının mektebidir. Ne aldık, ne öğrendiysek mektepten öğrendik. Evet, sohbet. Dördüncü lafın sözün adı esrardır efendim. Esrarın piyasada adı var da piyasası yok. Nereden alırlar, nereden satılır kimse bilmez. Sadece bir ismi döner ortaya de.
Yalnız konuşacağımız sohbet bizim değil, sermaye Allah'ındır. Allah neyi bildirirse onu konuşacağız. Sana bir laşlalık verir, kapıyı bulup çıkamazsa. Biz bir torba etle kemikten ibaret. Allah'ın neyi lütfettiyse onu konuşacağız Allah'ın izniyle inşallah. Yalnız sohbet dediğimiz bütün mağrıpla maşrıkın derdini içine alır. Gözün kemiğe kadar kafana sığıştıramayıp da tabanca çekip karşıma çıkma. Beğenirsen al, beğenmezsen ortaya davasını onun ehli var. Söker de başına vur. Sus geçtik. Bismillahirrahmanirrahim deyip sohbete başladık.
Oh.
Bir sahar saatiydi. Ders anında mürakabe halimde kalbimden bir nur parladı. Nur. Bu nur gözlerime aksedip bulaştı. Bu Allah'ın bir kudret gözlüğüydü. Bu gözlerle Allah'ın büyüklüğünü eşyada gördük. Allah'ın büyüklüğünü eşyada gördük. Şimdi Allah'ın bildirdiği kadarına, aklımızın erdiği kadar Allah'ın büyüklüğünden konuşacağız sohbeti. Aklımızın erdiği kadar inşallah. Allah'ın büyüklüğüne gelince, bugün dünyada hâlihazırda mağrıpla maşrıkın arasında dört milyar Ademler var. Bunların ne kadar ömrü var acaba? elli sene, hadi bilemedim yüz sene. Dünyanın ne kadar ömrü vardı? Çok sene. Dünyanın çok sene ömrü boyunca her yüz senesinde dört milyar Ademler bir doldular, boşaldılar. Ve sabah haşra kadar dolacak, boşalacaklar.
Dolanı, boşalanı, dolacı olanı, boşalıcı olanı, dünyanın evvelinden ahirine bütün gelmiş geçmiş geleceğe geçeceği bir araya toparladıktan ne oldu? Beşer oldu. Beşer oldu ama milyarlar sayısını mevcudunu Allah'tan başka bilen yok. Evet. Haşerat kısmına gelince, haşeratların mevcudu beşerden on defa büyük ve mevcudu çoktur. Anlayamadık efendim, açık konuşalım. Dur öyle, dur öyle de açık konuşalım. Hem de küçük konuşalım da kafamıza sığsın inşallah. Beşerin on bin kişi mevcudu varsa, haşeratların yüz bin kişi mevcudu var. On defa büyüttük, çoğalttık. Evet. <clears throat> Cinnilere gelince, haşeratlardan on defa büyük ve mevcutları çoktur. Şeytan-ı laine gelince, cinnilerden on defa büyük ve mevcutları çoktur. Birinci göğün melakesine gelince, şeytan-ı lainden on defa büyük ve mevcudu çoktur. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı göğün melakesinden yedinci göğün melakesi on defa büyük ve mevcudu çoktur. Bunun topusunu bir araya toparladıktan ne oldu? Ziruh mevcudat oldu. Bu mevcudatın içerisinden milyarların, kantrilyonların, sentrilyonların sayısını mevcudunu Allah'tan başka bilemeyen mevcudatın içerisinden bir sizi ele aldık yahut da bizi ele aldık. Allah'ın aşkına soruyorum. Cenab-ı Allah'tan manevi maddevi kaç kalem ihtiyacın var? <clears throat> Ev istersin, avrat istersin, ekmek istersin, sıhhat istersin, cennet istersin, istersin, istersin. Peki bir senin Allah'ta bin bir kalem ihtiyacın olursa bu mevcudatın Allah'tan ne kadar ihtiyacı var?
Dahası var efendim, mücadele ki. Dahası var. Allah'ın rahmetini bir ele aldık. Allah'ın rahmetini bir ele aldık. Zamanı geliyor da bilhassa Karaağaçlarda bir hafta, on gün gözünü açmadan bardaktan döker gibi yağmur yağar. Orta yerleri sel alır. Bir tanesi yolunu şaşırıp da yolda trafik kazası yapmaz. Her parçasını bir melake getirip yeryüzüne, toprağın üstüne kor, gider. O melakeye burada sıranın geleceğini Allah'tan başka bilen olmaz. Evet. İnsanların iç kısmı bir alemdir. Alem. Bir ömür boyu sohbetine devam etmeyeceğiz de isimlerini sayıp geçeceğiz. Dünya alemi, haşarat alemi, beşer alemi, deniz alemi, mahşer alemi, bu sayılan alem on sekiz bin alemde bir alemdir. Bunun gerisi nerede acaba? Allah'ımıza bir iltica edelim bakalım. Allah'ımız ne işaret verecek durun. Bir gün sohbetin günü değilmiş. Biraz erkence yatmışız. Bir uyandım ama kalbin çarpıntısı bizi hak ile yeksan edip kemiklerimi birbirinden ayırmış. Levleğim ölüp kalıp da kemiklerinin dökülüp kaldığı gibi bütün azalarım birbirinden ayrılmış. Saate baktım saat on bir. Uyku vay baharlarda gözümü açamadığım gaflet uykusu vay. Uyku. Uyumayacağım öyle mi? Evet. E bak öylesi bir abdest aldık. Vazifemiz var tabii. Vazifemiz de evvelki bir daha şimdi biraz ağırlaştı. Söylemem icap etmez ya. İki, iki buçuk, üç saat devam eder. Ders bitti. Daha sabaha saatler var. Ne yapalım acaba? Gel sarayım seninle. Ümmeti Muhammed'in hali. Bin sene durdu. Bin sene Ümmeti Muhammed'in halinin üzerinde dur. Allah! Allah!
Dahasını söyleyemeyeceğim. Dahasını söyleyemeyeceğim. Ümmet Muhammed'in halinden bize bir hüzün hali geldi. Ağlarken, ağlarken, ağlarken secdeye gitmek icap etti. Secdeye gidip bayılıp kendimden geçtim. Bu miyanda Cenab-ı Allah buyur kulum deyip elime bir anahtar verdi. Anahtar. Peki Sarı Emmi, soruyoruz sana. Cenab-ı Allah'ı gözünle gördün mü? Hayır. Yalnız sesini işittim. Mağrib ile maşrıkın arasında, yerlerin altında, yerlerin üstünde, bütün otlar, çöpler, tahtalar, talaşlar lisan oldu. Bütün üzerimde bulunan azalarım kulak oldu. Bayılıp kendimden geçip bin yıl daha yattım. Yalnız anahtar elimde. Anahtarın geri yanı anahtar, ön yanı mühür. Mühürün üzerinde eskimez yazıyla, kudret kalemiyle nurdan yazılmış La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılı. Bir göz evin içinde, evin tavanı yok, kapısı penceresi de yok. Dört duvar yerden göğe kadar. Bu dört duvarda on sekiz bin kapı var. Her kapının içinde, bir kapının içinde bir alem var bu dünyanın bin misli büyüklüğünde. Kapıların da büyüklüğü demir iki buçuk liralık kadar. Elimdeki anahtarın büyüklüğü demir yirmi beş kuruş kadar. yirmi beş kuruşu iki buçuk liralık üstüne koymuşlar, etrafını kalemle çevirmişler. Elimdeki anahtar her kapıyı açar. Her kapının üzerinde içerideki alemin ismi yazılı. Her kapının içinde bir alem var. Bir alem bu dünyanın bin misli büyüklüğünde.
Mahkemeye baştan başlayalım Allah'ın izniyle inşallah. Allah'ın kapısına ya Bismillah, ya Allah deyip de anahtarı vurduk mu? Allah'ın kapısı arkasına kadar açıldı. İçerisinde bir alem, bu dünyanın bin misli büyüklüğünde. Yer yok, yol yok, güneş yok, yıldız yok, toprak yok, taş yok, dünya yok, Konya yok. Bir nurdan alem, bu dünyanın bin misli büyüklüğünde. Mağrib ile maşrıkın arası. Mağrip de yok, maşrık da yok. Yer ile göklerin arası. Yer de yok, gök de yok. Karıncanın ayağını basacak boş yer yok. Nereye bakarsan Allah'ın ismi yazılı. Siyah da yok, kalem de yok. Amma konuştum sarım. Ho. Ağustos gününün sıcağında şöyle bir gideriz de yolda bir parıl parıl bir şey parlar. Adını bilemedim onu. Gidersin kaçar, kaçar, saklanır, var olur, yok olur. Nereye bakarsan Allah'ın ismi yazılı, siyah da yok, kalem de yok. Teferruatına bakmayacağız. Her bireri birer günlük değil, bir ömür boyu bir tanesinin sohbeti olur. Yalnız isimleri sahip edeceğim inşallah. Nereye bakalım acaba? Kabirin kapısına. Ya Bismillah, ya Allah. Kabirin kapısı arkasına kadar açıldı. İçerisinde bir alem, bu dünyanın bin misli büyüklüğünde. Kabirin bir alemi var efendim. Sizin köyün kabiri sizin köyde elli kişi, bizim köyün kabiri bizim köyde yüz kişi değil. Bu gözünüzle gördüğünüz kabirler bir hayaletten ibaret. Kabir orası. Bu kabirin bir kapısı var. Anahtarı vurup beraber kabirin kapısı arkasına kadar açıldı. Dünyanın evvelinden ahirine bütün gelmiş geçmiş gelecek geçecek mevcudatın kabiri orada mevcut. Milyarlar sayısını mevcutun Allah'tan başka bilen yok. Allah'ımız bize bir kavim gösterdi. Kavim dediğimiz milyarlar. Sırt üstü yatmış, karnından bir tekne açılmış, teknenin üzerine bir bardak benzin, bir kirpik, kalbinin, karnının içerisinde ateş, alev döner. Alev döner.
Közü yok, kömürü yok, odunu yok, dumanı yok. Karnının içinde dönen alev, kemiklerini düdüklü tencerede pişirmiş, her yanı peltevi olmuş, peltevi. Kabir ehlinin ahizarından Allah'ımıza sığınırız. O alemden bu aleme bir anahtar deliği kadar bir açılsın, mağrıbla maşrıkın arasında can taşıyan bir ruh kalmaz, beynimiz patlar ölürüz. Evet. Allah'ımız bize ikinci kavmi gösterdi. Ellerini dirseklerine kadar benzin küpüne batırmışlar. Siz orada benzin dur hele efendim. Anlaşmak için konuştu. Orada benzin ne arasın, kirpit ne arasın. Ellerinden ateş fıraklar. Bu ateşi altmış altı hükümetin esvası toplansa söndüremez. Denize atsan da sönmez, toprağın altına soksan da sönmez, yorgan üstüne örtsen de sönmez, sönmez. Ellerinden ateş fıraklar. Üçüncü kavmin ağızlarından yanır gördük. Allah'ın göstermesiyle gördük. Ağızlarından ateş püskürür. Zobanın borusunun kısa borusunu çıkarıversek, nasıl ki içeriden alev ağızlarından yanır gördük. Dördüncü kavmin gözlerinden yanır gördük. Allah'ın göstermesiyle gördük. Şu evin içerisini marangoz talaşıyla doldursak, iki teneke benzin atsak, bir kirpi kapıyı açık bıraksak, bunun karşısından da şu orada bir pencere alıversak, nasıl ki kapıdan gelen ceyran bu pencereden kaç metre ileriye alevi ateşi atarsa, böyle gözlerinden ateş fırlatlar. Ateş. Bir kavmi Allah'ın göstermesiyle gördük. Muhallakta yakıyor. Topraktan bir arşın yukarıda, bir arşın da toprak yukarıda, sağına soluna da birer arşın. Şu evin içini kabir temsil ettiğimizde muhallakta yatır. Muhallakta yatır. Çarşafının kefeninin üzerine öldüğü tarihi yazmışlar. Bin seneler, bin seneler olmuş öleli, daha çarşafının üstüne tozlar dahi konmamış. Kalbine baktım, kalbi çalışır. Çalışır. Geriden duyamadım. Şöyle çarşafı kaldırıp da baktım. Allah, Allah, Allah.
Bir malın farkında mısınız bilmem, her malın olmuyor herhalde ya. Bazı malın kesip de etini kırk parça yapıp ileğine attığımızda bir sevirmeler, laptırmalar var işte ya.
Evet.
Böylece kalbi çalışır. Bu tip insanlar bu cesetle Allah'ın huzuruna varacaklar. Ama mevcutları çok az, çok az, çok az. Teferruatına, teferruatına bakmadık, hemen geçeceğiz. İsimlerini sahip geçeceğiz inşallah. Kabir alem, mahşer alemine gelince, mahşer Mekke, Medine civarında olacak. Mekke, Medine diye bir şey kalmaz. Her yan tozu olacak da yalnız o muhitte olacak. Cennetin en meşhur yeri nereydi? Kapı Camisi'nin önüydü. Kapı Camisi'nin önünden bir şavlu sarkıttığımız zaman Beyt-il Mamur'un damına gider. Beyt-il Mamur melekelerin tevaf ettiği ibadethanedir. Şavluyu biraz daha aşağı saldık mı Mekke-i Mükerreme'de Kabe'nin damına iner. Bundan dolayı ki mahşer Mekke, Medine civarında olacak. Mahşer'de adalet hükümeti kuruldu. Adalet hükümetinin etrafına ahir zaman nebisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ümmeti halaka oldu. Onun dışına kirliler, onun dışına cinler, onun dışına şeytani lain, onun dışına melakeler, daha dışarısına yerden göğe kadar bir ateşten duvar, ateşten duvar, yerden göğe kadar. Odunu yok, ateşi yok, kömürü yok, bir alev, bir ateş, dışarı kaçmanın imkanı yok. Bu milyarların, bu sayısı mevcudu Cenab-ı Allah'tan başka bilinemeyen mevcudatın içerisinden Cenab-ı Allah bir kavmin hucuret kabzesiyle yakasını kavradı. Ey benim kullarım, ben sizi ipekler, çiçekler gibi yarattım mı? Evet. Türlü nimetlere gark ettim mi? Evet. Bilemediğin cinsinden peygamber gönderdim, ondan öğren dedim mi? Evet. Peygamberin gününe utaşamazsan ayet hadis gönderdim, ondan öğren dedim mi? Evet. Ayet hadisi belleyemezsen ulemadan öğren dedim mi? Evet.
Kârın olan zararına, faydan olan zararına, nuru olan kirini, cennetin olan cehennemini, Allah'ınla peygamberini bil tanı diye sana bir de akıl pırlantası verdim mi? Evet, evet. Peki dünyadayken bana niçin kulluk yapmadın? Kulluk evet. Yapma işine engel neler oldu? Haydi koca Allah'ın sorgusuna cevap bul ve ver de göreyim seni deli emminin oğlu. Ne diyebildi? Efendim fakirdim da yirminci asırın pahalılığına denk geldi. Sekiz baş oran tabi beslemeden aciz kaldım. Amele edim, yoruldum, yapamadım. Çağırın İsa Aleyhisselam'ı. Hem fakirdi hem peygamberidi. İsimlerini sayıp geçeceğim, yoruldum. Cenab-ı Allah kudret vasıtasıyla ikinci kavmin yakasını toparladı. Peki siz niçin kulluk yapmadınız? Arsamda gezdin. Lokantamdan türlü nimetleri yedin. Ben sana yirmi dört saatin içerisinde beş vakit namaz emrettim. Beş vakit namazın beşerden yirmi beş dakika devam eder. Hadi bilemedim onardan elli dakika devam eder. Bir saat diyelim. yirmi dört saatin yirmi üç saatinin iradesini senin eline emrine verdim. Ay muhanat zalim, bildiğin, beğendiğin yerde hopladın, zıpladın da bir tek saat daha niçin kulluk yapmadın? Ya Rabbel Alemin, dertliydim, hastaydım da çağırın Eyüp Peygamberi. Çabucak geçeceğin teferruatına baktığım yok. Cenab-ı Allah tekrar üçüncü kavmin yakasını toparlayacak. Siz niçin kulluk yapmadınız? Dünyadayken kulluk yapma işinize engel neler oldu? Ya Rabbel Alemin, hükümet ricalıydık da kırk milyon nüfusun kalemi üzerimize bindi de kalemin ağırlığından çağırın Sultan Süleyman'ı. Sultan Süleyman Aleyhisselam senin gibi bir avuç Türkiye'ye değil de Mağrib'le Maşrık'ın arasının padişahı peygamberiydi. Bununla da kalmadı. Karıncaların, kuşların dilinden de bilirdi. Bununla da kalmadı. Cinnilerin de padişahıydı. Yükün bu kadar mı ağırdır? Şeyh Sap alın. Alın bunları da. Vaktimiz daraldı. Hemen bitirivereceğim inşallah. Mahşerin hali bitti.
Mahşerin mahkemesi bittikten sonra büsbütün mahşer mevcudu bir manevi asansörle cennete hareket etti. Kirlisi, nurlusu, mahşerle cennetin arasında yedi deniz var efendim. Bahri Umman. Yedi şube var, yedi karakol var. Büsbütün mahşer mevcudunun kirlisi nurlusu bir manevi asansörle cennete hareket ettik. Birinci şubeye varıldı. Birinci şubenin karakol kumandarı büsbütün mahşer mevcudunun yakasını kavradı. Ey mahşer halkı, iman, iman! Ben Allah'tan emir aldım, imansızları bu şubeden geçirme. Yok, dönün. İmansızlar birinci şubeden dönecek. Döndükleri zaman da ayakları yukarıda, kafaları